E, merhaba, iyi günler.
E, merhabalar, iyi günler.
E, Gerçek Haber Ajansı'ndan arıyoruz.
E, e, buyurun, e, tekrar kolay gelsin.
Öncelikle teşekkür ediyoruz. Öncelikle bir geçmiş olsun diyelim. E, aslında kısaca şeyi sormak istiyorduk biz. Ne yaşadınız bugün, neler oldu? Böyle bir e, özetlerseniz.
Hı hı. E, ya şöyle, öncelikle şununla başlamak istiyorum. Türkiye faşizmi Mustafa Koçak'a, e, Helin Bölek'e, İbrahim Gökçe'ye işkence yapıyor. E, yaşatmak adı altında katliam yapıyor açıkçası. E, ve bunu da örtbas etmesi için ne yapacak? E, işte e, Türkiye faşizmi, Yunan faşizmi ile işbirliği dahilinde e, gece saat üçte, sabaha karşı daha doğrusu e, ağır silahlarla e, öncelikle bizim e, bir kurumumuz basılıyor. E, orada yaklaşık on arkadaşımıza işkence yapılarak gözaltına alınıyor, yaygara koparılıyor. E, işte Yunan basınında evde hücre evlere bulundu, e, işte e, silahlar bulundu adı altında devrimcilere komplolar kuruluyor. E, sonrasında e, sabah saat sekiz gibi gazilerin, e, açlık grevinde olanların e, bulunduğu eve operasyon yapılıyor. E, orada da yaklaşık on altı tane insanımız e, işkenceyle gözaltına alınıyor. E, ve bunun üzerine e, biz e, işte derneğin, e, Duyar Duymaz Derneği'nin oraya geldiğimizde de e, önce tacizde bulundular. E, bizler şunu sorduk, dedik ki içeride hastalarımız var, e, gazilerimiz var e, ve onların durumunu, e, durumuna e, ilişkin bilgi istiyoruz dedik. E, biz bilgi vermeyiz dediler. Anti terör e, operasyonu yapıyoruz dediler. Yine e, tacizde bulundular. E, sonrasında biz ısrarla e, arkadaşlarımızdan, arkadaşlarımızın sağlıklarından e, endişe ediyoruz.
Hı hı.
Bunlarla ilgili bilgi istiyoruz sizden dedik. E, gidin buradan dediler. Aksi takdirde gözaltı yapacağız dediler.
Evet.
Biz arkadaşlarımızdan bilgi alana kadar çıkmayacağımızı e, ve neden e, saatlerdir sabah saat sekiz, e, öğlen saat on iki hala içeride karakol kurulmuş, ne arıyorsunuz dediğimizde de e, biz bilgi veremeyiz. E, yine anti terör operasyonu MİT'in, e, İT'in e, işbirliğiyle yapılan e, bir operasyon e, ve uzaklaşın burada dediler. E, hatta şunu söylediler, koronavirüsünden kaynaklı uzak durmanız gerekiyor dediler. E, biz de dedik ki e, eğer e, ha, sağlıktan, sa- insanlarımızın sağlığından endişe ediyorsanız e, yaklaşık bin polisle bastınız. E, ve şu an arkadaşlarımızı aynı zamanda da her türlü hastalığa maruz bırakıyorsunuz dedik.
O denli, o denli büyük büyük polis yığınağı mı vardı?
Bunun üzerine de
Bin polis dediniz de orası çarpıcı.
tabii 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 içer, içerideki sayıdan haberimiz yok. İçerideki sayıdan haberimiz yok. E, bine yakın polis, polis arabaları.
Hı.
Ondan sonra e, sokakta devriye atan itin iti, e, gözaltı araçları
Bir e, küçük bir şey sorabilir miyim bu arada? Bir haber el, ulaştı elimize. E, operasyon yapan e, şeylerin arasında, güçler arasında A K P'nin ve Amerikalı ajanların da bulduğu, bulunduğu yönünde e, ne kadar doğru, ne kadar teyit edilebilir?
E, şöyle ki yani e, dediğim gibi söyledikleri şey anti e, terör operasyonu. Yani içi, içerisinde kimler var, e, ne var e, tam anlamıyla bilgiye sahip değiliz ama burada yapılan operasyon Türkiye ile bağlantılı bir operasyon zaten.
Bilmek mümkün değil. Evet, evet,
Türkiye'deki direnişlerle ilgili bir e, operasyon zaten.
evet.
Yani koparılan yaygara, e, düzenlenen düzmece operasyonlar, hücre evleri, silahlar vesaire bunların hepsi Türkiye faşizminin daha öncesinde bize yaşattırdıkları şeyler, yaptıkları şeyler.
Hı hı.
Direnişe e, önüne set olmak için, direnişi kırmak için, Mustafa'nın direncini kırmak için, Helin'in direncini, İbrahim'in direncini kırmak için bunlar gözdağı, saldırılar gözdağı. E, burada da keza aynı şeyler yapılıyor. E, bize de açık açık söylediler, uzak durun, aksi takdirde siz de alırız dediler. Ve nitekim yedi kişiyi işkenceyle aldılar.
Hı hı.
E, yani e, pervasızlardı. Evet, Türkiye'ye bağlantılı, Amerika bağlantılı, yani emperyalist güçlerin e, devrimcilere yönelik, direnişlere yönelik saldırıları ve devam edecektir.
Evet. Evet. Şöyle bir, bir yaygara kopartıyorlar eş zamanlı diye. Ee, şimdi sizin anlatımınızdan şöyle bir şey çıkıyor. Sanki böyle e, aynı anda değil de sanki bir yerden bir yere yapmışlar gibi. Öyle mi oldu?
E, şöyle gecenin e, üçünde e, yine e, arkadaşlarımızın, kadın arkadaşlarımızın kaldığı ev basılıyor.
Evet.
Gece üçte kadın arkadaşlarımızın kaldığı ev basılıyor. Orada yaygara koparılıyor. Orada işlemlerini işte arkadaşları on kişiye yakın arkadaşı gözaltı, gözaltına alıp orada ne kadar polis var bilmiyoruz. Hala orası işgal altında. Yani polis, polis işgali altında bir ev düşünün. Ka, karakola çevrilmiş.
Peki orada serbest olan olan var mı? Hepsi gözaltına alındı mı oradaki kadın arkadaşların?
Evet, yani orada iki tane kadın arkadaş, e, yanlarında misafir kahvaltıya gelen arkadaşlar, e, hepsi şu an gözaltında. on kişi e, kadın arkadaşların kaldığı evde e, olanlar.
Evet.
E, orada so, evet orada işleri bitiyor, arkadaşları alıyorlar, karakol kuruluyor.
on kişi.
Sonrasında da gazilerimizin ve açlık grevinde olan arkadaşlarımızın bulunduğu e, dernek basılıyor. Ve şu anda da hala
Evet, orada kaç kişi oluyor? Hala oradalar.
Tabii polis içeride yaklaştırmıyor. Ee, içeride on altı arkadaş gözaltına alınıyor.
Şu anda hala göz altındalar mı?
Evet, gözaltındalar.
Toplamda yirmi altı kişi oluyor değil mi?
Evet, şu an yirmi altı tane arkadaşımız gözaltında.
Peki e, orada e, kapı önünde destek görüntüleri geliyor elimize. E, nasıl or, e, sahiplenme, kapının önüne gelen insanların e, tavırları ve onlara karşı polisin tutumu ne?
Ee, uzaklaşın, e, işte burada terör operasyonu olup ya, e, vardır deyip yaygarasını koparıyor. Buradaki halk biliyor, orası terör örgütü yuvası değil, orası devrimcilerin bulunduğu bir kurum. Ee, onu bildikleri için sahipleniyorlar e, ve polisin de tahammülsüzlüğü buna zaten. E, yaklaşanları işte üç dört kişi bir araya geldiğinde koronavirüsü hastalığı adı altında e, işte toplanamazsınız, uzaklaşın deyip E, o direnişe de sahiplenmenin önüne geçmek için böyle bir saldırı politikası oluyor ve gözaltı yapıyor.
Evet. Şimdi koronavirüsü bahanesiyle e, oraya yüzlerce polis sığıyorlar. Bine yakın polis sığıyorlar. E, muhtemelen e, onlar da e, yaptıklarının bilincindedir.
Evet.
E, aslında iş koronavirüsü değil. Bütün Avrupa'da yapmak istedikleri de bu.
Kesin.
Koronavirüsü e, korkusu altında e, aslında o faşizmle işbirlikçilerini, işbirlikçiliklerini gizledikleri görülüyor oradan. Peki e, ne diyorlar oradaki gözaltına alan insanların serbest bırakılacağına dair ya da e, haklarında bir soruşturma mı başlatılmış? E, onunla ilgili bilgi alabildik mi avukatlar aracılığıyla ya da başka bir kanal aracılığıyla?
Ee, şöyle ki şu an e, emniyette üç tane avukat var. Avukatları görüştürmemişler. Arkadaşlarımızın sağlık durumunu, e, durumlarını, ihtiyaçlarını e, sormak için
Hala, pardon bir dakika. Şimdi yaklaşık e, sizin anlatımlarınıza göre bir kısmı on üç saattir gözaltında, bir kısmı ise on saattir gözaltında ve hala avukatlarıyla görüştürülmediler mi?
Evet. Hayır, görüştürülmediler.
Evet.
E, avukatlara söyledikleri şey şu, e, akşam yedi buçukla dokuz arası görüştürürüz dediler. E, içeriden e, açlık grevinde olan Hasan Farsak bir şekilde telefonu henüz elindeyken bize mesaj attı.
Evet.
E, işkence yaptıklarını, kaburgalarında ciddi ağrı yaşadığını ve diğer arkadaşlarının durumunun e, aynı şekilde olduğu, işkence yaptıklarını, e, işte e, bir arkadaşımız kalp hastası, kalbinden ameliyat olmuştu. E, Sinan Oktay Özen, e, Kadir e, abimiz var, açlık grevi, ölüm orucu gazisi, Ferhat abimiz var, ölüm orucu gazisi, ciddi sağlık sorunları olan arkadaşlarımız var.
Evet.
E, alınırken, alınırlarken ciddi işkenceye maruz kalmışlar. Parmak izi e, veri alınırken ciddi işkenceye maruz kalmışlar. E, şu an avukatlarıyla görüştürülmüyor. E, biz arkadaşlarımızın durumundan endişe ediyoruz, sağlık durumlarından endişe ediyoruz. Yunan hükümeti E, bir an önce Türkiye faşizmiyle işbirliği yapmaktan vazgeçmeli, arkadaşlarımızı derhal serbest bırakmalıdır.
Şöyle son bir soru ile e, bitirmek istiyorum çünkü çok önemli şeyler anlattınız. Bunların hepsinin duyurulması gerekiyor. E, göçmen krizi e, adı altında aslında kendi aralarında bir çekişme var gibi görünüyordu son birkaç haftadır. Gel gelelim e, A K P e, iktidarıyla birlikte devrimcilere karşı bir operasyon yapıyorlar.
Hı hı.
Bu konuda ne anlatmak istersiniz?
Hı hı. E, ya bunun çok basit bir örneği vardır. E, on, Türkiye'de yaşanan on beş Temmuz darbe e, oyunu. E, darbe girişimi yapıldığında da, yani kendi aralarındaki it dalaşında da yine ilk önce devrimcilere saldırmışlardır. Halka saldırmışlardır. E, bunda da yine bir it dalışı var. E, Türkiye faşizminin ve A B D'nin e, kendi e, çıkarları doğrultusunda pay, e, bir payı paylaşamadıklarının sonucudur bu. Yine nitekim e, göçmen krizi e, tatavası, e, işte e, sınırları kapatma tatavası, koronavirüs tatavası, bunların hepsi halka bir gözdağıdır, devrimcilere işkencedir, katliamdır. Yani bunlar emperyalist güçlerin oyunlarından başka bir şey değildir.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Ee, al, eklemek istediğiniz bir şey varsa
Ee, bizim e, şu an yirmi altı tane arkadaşımız gözaltında ve arkadaşlarımızın bir kısmı ciddi sağlık sorunları var. Ve e, sesimizin ulaştığı tüm dostlarımıza diyoruz ki Yunan hükümetini arasınlar, emniyetini arasınlar, arkadaşlarımızın e, üzerindeki baskıyı çeksinler. Türkiye'deki faşizm e, nasıl ki Mustafa'yı, Helin'i, İbrahim'i ölüme mahkum etmeye çalışıyorsa, e, nasıl ki yaşama e, yaşatacağız adı altında katletmeye çalışıyorlarsa, Yunan hükümeti de burada devrimcilere yönelik bunları yapıyor. Çünkü arkadaşlarımızın ciddi sağlık sorunları var e, ve buradaki sesimize ses olmalılar. Burada sahiplenmeye çağırıyoruz tüm dostlarımızı.
teşekkür ederiz. Biz de buradan Gerçek Haber Ajansı olarak sizin e, çağrınızı yayınlayacağız. E, tekrar geçmiş olsun diyoruz. E, selamlarımızı yolluyoruz buradan.
E, teşekkür ediyoruz. E, son olarak halkız, haklıyız, kazanacağız.
Teşekkürler. Sağ olun. İyi günler.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere. İyi günler. Hoşça kalın.